Слава Збройним силам України!
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarının ilk gününde yüz otuz yedi kişinin hayatını kaybettiğini ve üç yüzden fazla kişinin de yaralandığını açıkladı. Batılı ülkeler tarafından yalnız bırakıldıklarını ve sadece kendilerine yönelik destek açıklamalarının yapıldığını söyleyen Zelenskiy, "Yalnız kaldık, kimse bizim için savaşmak istemiyor, bizi NATO'ya almak istemiyor, güvenlik garantisi vermekten korkuyorlar. Devletimizin müdafasında tek başımıza kalıyoruz" ifadelerini aktardı. Sözlerinin devamında batılı ülkeleri eleştirmeye devam eden Zelenskiy, "Herkes korkuyor, destek veren herkese minnettarım, sadece kelimelerine değil" dedi. Aynı zamanda Zelenskiy açıklamasının sonunda ülkesinden ayrılmadığını, kendisinin ve ailesinin Kiev'deki hükümet konutlarında kaldığını da sözlerine ekledi. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen toplantının sona ermesinin ardındansa Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron alınan yaptırım kararlarını açıkladı.
Today's events are watershed moments for Europe. Bodies are falling on innocent women, men and children. They fear for their lives and many are dying. And all of this happens in twenty twenty-two, the very heart of Europe.
Von der Leyen yaptığı açıklamada yaptırımların finans sektörü, enerji, ulaşım ve Rus ileri gelenleri için vize gibi alanları hedef alacağını duyurdu.
President Putin chose to bring war to Europe.
Alınan yaptırım kararının Rusya'nın petrol rafinelerini geliştirmek için teknoloji veya uçak yedek parçaları satın almasını imkansız hale getireceğinin altını çizen von der Leyen, bu gece onaylanan kitlesel ve hedefli yaptırım paketi, A B'nin ne kadar bir arada olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı.
This is a full-fledged invasion of Ukraine that is fundamentally puts into question our peace order. But today I also say the European Union stands united.
Ayrıca basın açıklamasında yaptırımların Rus gazının A B'ye ithalatını da kapsadığı ifade edilirken, konuyla ilgili kendisine yöneltilen soruya von der Leyen, acilen Avrupa'yı Rus enerjisine olan bağımlılığından nasıl kurtaracaklarını düşündüklerini kaydetti.
Tonight, European leaders were fully aligned in condemning the atrocious and unprovoked attacks. Now we have to meet the moment. We will hold the Kremlin accountable.
L'Union européenne a travaillé étroitement avec l'ensemble.